Fenerbahçe kalecisi onar yıllık periyotlarla genelde milli takım kalecisiydi. Böyle bir kültür var.
Evet, evet.
Ama Altay bu kültürün içinde üzerine milli takım birinci kaleciliği apoletini henüz alamadı. Uğurcan'la güzel bir rekabeti var. Zaman zaman performans olarak Altay da Uğurcan'ın önüne geçmiştir ama Uğurcan şu anda milli takım birinci kalecisi olduğu için bu da bence Altay'ın halen o eşiği atlayamadığını gösteriyor. Umarım atlar. E, atlarsa zaten efsane kaleci statüsünü çıkartır.
Ya bir dönem kaleci bulamıyorduk. Şimdi hakikaten çok iyi kalecilerimiz var. Her yerde iyi kalecilerimiz var.
Her yerde, her takımda doğru.
Her takımda iyi kalecilerimiz var. Demek ki bir takımımızın kalecisiz kalmayacak. Bir takımın sıkıntısı belli zaten. Forvet, santrafor sıkıntısı var milli takımın şu dönem. Ya arkadaş biz çocukken top oynarken hep önde oynamak isterdik. Santrafor olmak isterdik değil mi? Bu çocuklar
Tabii öyle.
Şimdi yok.
Kimse kaleye geçmezdi.
şimdi ne yapacak? <laughs> Kimse kaleye kaleci çıkıyor, stoper çıkıyor, sağ bek çıkıyor, sol bek çıkıyor.
<laughs> Savunmaya geçmezdi, kaleye geçmezdi.
Arkadaş santrafor çıkmıyor, olacak şey mi?
Emre Bol, bir Galatasaraylı futbol severin bir sorusu var.
Buyursun kardeşim.
Artık Aydın'ın, Arda'nın oynaması gerekmiyor mu? Nasıl geliştirecek kendini? Bayern Münih on yedi yaşında, Barcelona on sekiz yaşında çocukları oynatıyor. Arda'yı kaybederiz. Bir Galatasaraylı olarak bu soruya cevabınızı merak ediyorum.
Ek yapalım. Rende ikinci yarı oyuna girenlerde on sekiz, on dokuz, yirmi
Evet.
Akademi oyuncusu hepsi.
yaşlarında.
Evet, oynatıyor ya artık tüm dünyada bak bir şey söyleyeceğim. Bir oyuncu mesela oyun aklını geliştirmek için biraz zaman olması gerek. Fakat yaratılıştan gelen şey var ya, oyun aklı.
Oyun
Bu var mı Arda'da? Var. Bir de bak yirmi iki yaşındaki futbolcuyla on sekiz yaşındaki futbolcunun arasında <laughs> inanılmaz bir nefes farkı vardır. Daha istekli, daha güçlü, daha kuvvetli, daha dayanıklı. Şöyle Arda'nın mutlaka oynaması lazım. Ona hiç şüphe yok.
Tabii.
Arda'yı zaten ben şey, transfer döneminde bazı yöneticilere de söyledim. Ya dedim bak bu çocuğu Jesus oynatmayacak. Çünkü oyununa uygun bir oyuncu değil Arda. Serdar Dursun için ne söylüyorsak Arda için aynı şeyi söylüyorum. Oyuna Jesus'un oyununa uygun da o temaslı oyun içerisinde hiç yok Arda. Ya dedim bu çocuğu kiralayın. Bak gönder Adana Demirspor'a uçsun orada. Kiralayın, oynatmayacaksan yanında tutacaksan ki görüyoruz oynatmıyor zaten, görüyoruz yani hep birlikte.
Tabii.
Bari göndersin, kiralasın bir şekilde Arda'yı başka bir takımda da olsa izleme keyfine varalım.
O sözleşmesindeki madde, dakika maddesi, o bence zarar veriyor. Yani ya o maddeyi hiç koymayacaksın ya da koyuyorsan da oynatacaksın.
Tabii.
Şimdi hem o madde var hem Arda oynamıyor. Kaç dakikaydı tam hatırlamıyorum ama yirmi maça falan tekabül ediyordu galiba.
bin beş yüz dakika.
bin beş yüzdü.
Öyle bir şeydi galiba.
Ben çok zor zannetmiyorum.
Ee, ama oraya, o da bir baskı unsuru şimdi.
bin beş yüz dakika.
O olmayınca, bin beş yüz dakikayı tamamlamayınca beş milyon euro galiba değil mi? Serbest kalma bedeli. Şimdi bu çok önemli bir kıstas. Bunu koymak bir anlamda hocanın da elini bağlayan bir şey. Şimdi hoca bakacak, on numaram var Arda Güler, madde var bin beş yüz dakika. Çok olaya şey bakmamıza sebep olur bu. Çok matematiksel.
Matematiksel ve ekonomik açıdan bakmaya gerektiren bir durum.
Yani oyunun gelişimi, oyuncunun gelişimi için sanki bu tarz maddeler zarar veriyor gibi geliyor bana. Buradan dönülecekse, bir revize yapılacaksa yapılıp Arda'nın belki Ocak ayında kiralanması, bu tabloda Arda gelişmeyecekse Arda için de çok daha iyi olur.
Süper Lig'de şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Sarı Lacivertliler altıncı haftayı bay geçmişti. Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi'nde Rennes ile deplasmanda iki iki berabere kalan Kanarya, ligin yedinci haftasında Alanyaspor engeline geçerek milli maç arasına kayıpsız girmeyi hedefliyor.
Bu karşılaşmada Fenerbahçe'nin deneyimli teknik direktörü Jorge Jesus rotasyonlu bir kadroyla takımını sahaya sürecek. Portekizli hoca iki gün önce deplasmanda Rennes ile mücadele veren birçok oyuncuyu dinlendirerek değişikliğe gidecek. Rennes karşısında oynamayan ya da sonradan oyuna giren Arao, Crespo, Ferdi Kadıoğlu, Alioski, Rossi ve Valencia'nın karşılaşmaya ilk on birde başlaması bekleniyor. Fenerbahçe, Alanyaspor karşısında tek eksik oyuncusu Rennes maçında dizinden sakatlanarak çıkan Perez'in riske edilmesi beklenmiyor. Diğer yandan Fenerbahçe'de ligde üç sarı kartı bulunan Ferdi Kadıoğlu da sınırda bulunuyor. Genç futbolcu Alanyaspor karşısında kart görmesi durumunda Beşiktaş derbisinde forma giyemeyecek. Fenerbahçe ile Alanyaspor Süper Lig'de on üçüncü kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında oynanan on iki maçtan altısını Fenerbahçe, üçünü ise Alanyaspor kazandı. üç müsabakada beraberlikle sonuçlandı. Bu müsabakalarda Fenerbahçe yirmi üç gol atarken Alanyaspor ise on dört gol kaydetti. İse on dört gol kaydetti. Uzun yıllar şampiyonluğa hasret kalan ve sezon başında dünyaca ünlü Jorge Jesus'u takımın başına getiren ve sezona şampiyonluk parolasıyla iddialı bir giriş yapan Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi elemesinde Dinamo Kiev'e kaybetmiş ve UEFA Avrupa Ligi elemelerine düşmüştü. Sarı lacivertliler Avrupa Ligi'ne iyi başladı. Önce Çek takımı Slovacko, ardından da Avusturya ekibi Rapid Wien'i saf dışı bırakan Kanarya gruplara kalmayı başardı. Deneyimli hoca Jesus kura öncesinde umarım Dinamo Kiev'le aynı gruba düşeriz diyerek rövanş istediğini belirtti. Portekizli hocanın dileği gerçek oldu. Kanarya ilk maçını da Kiev'le oynadı ve Michy Batshuayi'nin attığı son dakika golüyle Ukrayna ekibini iki birde yendi. Kanarya dün de Fransız ekibi Rennes karşısında iki farklı geriye düşmesine rağmen sahadan iki ikilik beraberlikle ayrıldı. Böylece hem Süper Lig'de hem de Avrupa Ligi'nde iyi bir ivme yakalayan Sarı Lacivertliler kasasını da doldurmayı başardı. Avrupa Ligi'nde gruplara kaldığı için üç milyon altı yüz otuz bin avro kazanan Fenerbahçe, Kiev galibiyeti için altı yüz otuz bin, Rennes beraberliği için de iki yüz on bin avro alarak şimdilik dört milyon dört yüz yetmiş bin avronun sahibi oldu.
Dün akşam Fransa'da oynanan karşılaşma kıran kırana geçti ve büyük bir heyecana sahne oldu. Mücadeleye etkili başlayan Fenerbahçe ilk yarının büyük bölümünde topa hakim olmayı başardı. Fenerbahçe'nin yirmi beşinci dakikada İrfan Can Kahveci'nin ayağından bulduğu gol ofsayt gerekçesiyle sayılmadı. Karşılıklı ataklardan sonuç çıkmadı ve takımlar soyunma odasına golsüz beraberlikle girdi. İkinci yarıya etkili başlayan ev sahibi takım Rennes oldu. Müsabakanın elli iki ve elli dördüncü dakikalarında savunma arkasına atılan uzun toplarla peş peşe iki gol yiyen Fenerbahçe, gollerin şokunu altmışıncı dakikada İrfan Can Kahveci'nin ayağından bulduğu klas golle atlattı. Sarı lacivertler doksan artı ikinci dakikada Valencia'nın penaltıdan kaydettiği golle sahadan iki iki beraberlikle ayrıldı. Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu İrfan Can Kahveci attığı golle dikkat çeken bir istatistiğin, istatistiğin sahibi de oldu. Uzun uzak mesafeden yaptığı düzgün vuruşla fileleri havalandıran İrfan Can Kahveci bu golüyle dünyaca ünlü yıldız Cristiano Ronaldo'yu geride bıraktı. İrfan Can Kahveci Rennes ağlarına gönderdiği golle Ekim iki bin on dokuzdan bu yana Avrupa Kupalarında ceza sahası dışından beşinci golüne imza atarak bu alanda Ronaldo'yu geride bıraktı ve zirveye yerleşti.